Selam dostlar. Bugün sizlerle Assassin's Creed Nexus oynuyoruz. Oyunumuz başladı. Zıplamaya devam ediyoruz. Çatılardan çatılara atlıyoruz arkadaşlar. Oyun bu arada efsane. İleride düşmanımız göründü. İlk düşmanla şey yapacağız. Evet. Asas Dagger'ımız açıldı. Şunu hemen böğrüne sapladık. İkincinin de böğrüne sapladık. Bir tane daha. Çok güzel. İleride bir tane var. Hemen okumuzu aldık abi. Yapıştır. Birincisi gitti. Ok yok. Devam. Birebir mücadele devam. Çıkar abi kılıcı. Evet. Arkadaş balyozlu çıktı. Yapıştır. Vur abi. Vur vur vur. Diğeri de ok atıyor. Müdahaleye devam. Blok koy. Ah. Darbe aldık. Blok blok. Evet. Bu şekilde çok güzel. Abi şimdi bıçağı saplıyoruz böğrüne. Şimdi.
I'll be the end of you.
Sapla. Bu gitti. Mızraklı abimizle çarpışalım biraz. Evet, böyle oldu mu direkt olarak da hasar alıyor. İkinci vuruşta arkadaşımızı gönderdik. Şimdi çatılara tekrar devam. Çatılardan. Abi bu arada oyun efsane, efsane, efsane. Yani şu deneyimi normalde bilgisayar üzerinde oynadığım zamanları hatırlıyorum. Yani çatılardan falan atlarken böyle içim bir tuhaf oluyordu. Yani şu anda oyunun içerisinde koşmak bambaşka bir duygu. Evet, şu sahneyi büyük ihtimalle birçok arkadaş hatırlayacaktır. Efsane bir düşüş.
Fatality.
Abi ben bu oyunu tekrar oynayacağım, bu sahneyi. Geliyoruz. Oba.
Fatality.
Dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler tekrardan.